Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce sizlere güzel bir şekilde çekilişlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her videomda bir kişiye Robux veriyorum sürpriz miktarda arkadaşlar. Hemen bu çekilişlere katılmak için kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra son videoma gidip güzel bir şekilde son videoma like atıp ardından hemen daha fazla göster açıklama kısmındaki şartlara bakın. Yusuf Roblox kanalına abone oluyorsunuz. Yusuf G kanalıma abone oluyorsunuz. P U B G kanalıma yani. Sonra Roblox grubuma katılıyorsunuz ve Discord'uma katılıp hemen açıklamaya geliyorsunuz. Güzel video olmuş. Mesela güzel video olmuş. Yusuf Yok kırk bir yazmışım ben arkadaşlar. Buraya siz güzel video olmuş ve e, Roblox'un ikinizi bırakarak güzel bir şekilde çekilişlerime katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız iyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber mükemmel bir videoda da karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün Roblox'ta arkadaşlar Pet Simulator X'te sizlere petlerinizin güçlerini arkadaşlar şöyle göstereyim size. dokuz yüz kırk milyon falan filan ya bunlar. Daha iyi bir şekilde bunların güçlerini yükseltmeden, yani bu dokuz yüz kırk üç milyon ol-, olmasına rağmen bir milyonluk gibi ya da iki milyonluk gibi vurmasını nasıl sağlayacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce bakın arkadaşlar, videomuz, videomuzu izleyenlerin kişi sayısı çok fazla ama abone olan kişi sayısı çok az. Lütfen yani bana destek amaçlı kanala abone olup bildirimleri tüm şekilde açar mısınız? Bir destek ya. Bu kadar video izliyorsunuz. Bir yardımım dokunmuştur mutlaka. Yani bir destek amaçlı bir kanala abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Videoyu da beğenirseniz eğer videoya like atmayı ve kesinlikle güzel bir yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorum yaptıktan sonra güzel bir şekilde açıklama kısmındaki Discord sunucumuza katılıp oradan bedava petler kapabilirsiniz. Ve ayrıyeten de Roblox grubuma katılarak da mükemmel derecede bedava Robux kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hazırsanız videoya geçelim şimdi arkadaşlar. Böyle başlıyoruz zaten buradan. E, shop'tan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde. E, teleport atmayacağım. Teleport atarsam eğer nereye gideceğimi anlamayan bazı insanlar olabilir. O yüzden direkt arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Petlerimiz de zaten arkada geliyor. Ufak ufak gelsinler. Bu yolun en sonuna gideceğiz arkadaşlar. Yolun en sonunda zaten biliyorsunuz. Ee, yine de bilmeyenler için. Yolun en sonuna gidiyoruz. Zaten sağ tarafımızda rainbow falan filan var. Bunları e, takmayın arkadaşlar. Dümdüz gittikten sonra bakın. İleride güzel bir şekilde e, bir top var zaten. Top atlayıp oradan direkt şeye geçeceğiz arkadaşlar. Fantasy Shop'a geçeceğiz. Fantasy Shop'ta oradan nasıl size e, petlerinizi yükselteceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bunu niye bir arkadaş hızlı hızlı kıramıyor ki? Bak ben nasıl tek seferde kırdım yani. <laughs> Aga be, çocuk diyor ki oha şu an ne, nasıl, nasıl ya nasıl ya nasıl öldürdük? Ha falan filan diyor.
Belki büyük ihtimalle. Neyse. Biz şimdi geldik Fantasy Shop arkadaşlar. Fantasy Shop'ta gördüğünüz gibi ya Fantasy World yani. Fantasy Shop değil pardon arkadaşlar. Burası ne diye geçiyor? Bakalım hemen. Ee, Fantasy Shop değil. Enchant, Enchanted Forest. Yani aynen arkadaşlar. Enchanted Forest'a geliyoruz. Burada arkadaşlar görüyorsunuz. Enchanting Enchant, Enchanting Pets. Nasıl okunuyor bunu anlamadım da. Yani petlerinizi hile gibi yükseltiyorsunuz. Bunun adı Enchanting, yani hile tarzı bir şey deniliyor. Ben de o yüzden zaten başta öyle yaptım. Şimdi abi biz de kandırıyorsun abi abi falan filan demeyin arkadaşlar lütfen. Ee, haberiniz olsun yani, ben demiyorum. Buradaki tabela öyle söylüyor. Haberiniz olsun. Şöyle geliyoruz arkadaşlar, şu gördüğünüz ortadaki yere. Burada arkadaşlar bir petimize basıyoruz. Mesela bakın Chest Breaker üç. Ben bunu mesela yükseltmeyeceğim. Bu benim istediğim şekilde olmuş. Ee, görüyorsunuz alttaki özellikler var. Chest Breaker üç. Pet deals artı yüzde yüz elli more damage to chest. Yani diyor ki bu petin diyor yüzde yüz elli daha fazla vuruyor e, sandıklara. Bu chat, e, bu benim petim. Bu da aynı şekilde yüzde yüz bedava yeni şeyler veriyor. Dur bakayım. Presents damaged by this pet yield yüzde yüz rewards. Bunu pek fazla anlamadım ama yüzde yüz damage'de büyük ihtimal e, hediye veriyor. Yani bonus tarzında bir şey. Charm. Mesela bu neymiş? Bonus verebiliyormuş. Bu bonus verme ihtimalini arttırıyor. Bu yüzden bunu da yükseltmeyeceğim. Bence bonus iyi, işime yarar. Charm da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Gifts üç, Chest Breaker üç. Yani arkadaşlar hatta size şöyle söyleyeyim. Ben bir not almıştım zaten. Notlardan okuyayım şimdi size arkadaşlar. Super Teamwork adında. E, zaten ekranı yine koyacağım ben bunu, yazıların hepsini. Super Teamwork yüz elli Chest Breaker veya yüz, yani yüzde yüz ya da yüzde yüz elli Chest Breaker. Onları, e, onları bulursanız eğer upgrade olarak yaptığınızda güzel bir şekilde bunlar okey dersiniz. Ve ayrıyeten de yüzde yüz Tech Coins veya üstü. Yani anladığınız gibi Tech Coins'lerle şu an zaten katılıyoruz. Bize şimdi fantasy şöyle bir tane vardı zaten benim burada, onu gösterecektim. Ha, bakın arkadaşlar, Fantasy Coins beş yazıyor. Yani Pet earns yüzde yüz elli, yüzde yüz more Fantasy Coin. Diyor ki bu petin diyor yüzde yüz daha fazla Fantasy Coin'den kasılabilir diyor. E ben şu an Fantasy Coin kasmıyorum ki zaten. Gerek yok yani buna. O yüzden güzel bir şekilde e, benim sadece ihtiyacım olan şey almam gerekiyor. Bak mesela burada, bu da Chest Breaker iki. yüzde yüz more damage. Yani diyor ki sandıklara yüzde yüz daha fazla vurur diyor. E benim işime yarar yani. Magnet. Bak bu da güzel mesela. Bu magnet'ı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bazı e, şeyleri kırdığınız zaman kutuları falan filan onun yanında olmanız gerekiyor ki oradaki ekstra olan e, tech coins'lerdir ya da fantasy coin'lerden onları alabilirsiniz. Ben o yüzden hiç onun yanında olmasam da magnet petim, yani e, nasıl deniliyor ona? Benim mıknatıs petim daha iyi olduğu için böyle etrafındaki direkt hepsini alabiliyor. Benim hiç orada kendim gezmeme gerek yok. Bakın bu mesela bu da teamwork. Teamwork değil de ben bunu yükselteceğim şimdi. Ee, o kalsın ama şu şunu yükselteceğiz arkadaşlar. Bunu tek yükseltmemişim ben, teamwork'te kalmış. Süper teamwork olması lazım. Ya da chest breaker aynı şekilde.
Burada da baktığımız gibi arkadaşlar zaten görüyorsunuz. Strange yani yüzde on beş daha fazla vuruyor. Ayrıyeten de, e, sandıklara da yüzde yüz elli daha fazla vuruyor bu petimde. Buna bakıyorum, bakın bu süper teamwork. Pets do much more damage together with this pet. Yani bu da en iyilerinden biri arkadaşlar. Yani bunların hepsi en iyi petler yapmışım. Niye? Çünkü enchant yaptım. Bunu da enchant yapıyorum ve bakalım böyle ne gelecek. İnşallah istediğimiz şey tek seferde gelir diyecektim ki Gift bir yüzde yüz otuz beş, e, rewards dedi. Ben bunu almam yani. Bu kötü arkadaşlar. Benim dediğim, yani ekrana koyduğum şeyleri yaparsanız çok güzel olur dediğim anda süper teamwork geldi ve bu petlerimin hepsi şu an mükemmel derecede güzel. Hatta şunları da, e, yapmak isterdim. Strange ve bunu da yükselteyim ben hatta. Bu da gereksiz ama kul-, kullanmıyorum aslında ama yine de bunu da yükseltmem gerekiyor. Bakın mesela coins diyor. Coins dediği ne? Şu altın gördüğünüz coinler. Altın coinlerden yüzde yüz on beş, yüzde on beş daha fazla alıyormuş. Ben coin kasmıyorum ki. Benim o yüzden ihtiyacım yok. Yani o yüzden gerek duymuyorum. Gerek yok. Ben yüzde yüz ve yüzde yüz ve yüzün altında hiçbir şekilde almıyorum. Şunu bir kapatalım. Yine hala aynısında kaldı. Ben bunu hala yükselteceğim arkadaşlar. Zaten size, e, yakında elmas taktiğini de göstereceğim. Elmas taktiğinin gelmesini istiyorsanız eğer arkadaşlar hemen yorumlara yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bunu söylemek istemiyorum ama yani siz söylemek zorunda bırakıyorsunuz lütfen ya. Ya ben söylemeden kanala abone olsanız ya. Yeni videolardan anında haberdar oluyorsunuz bana. Abi şunu yapar mısın ya da aklınıza gelir bir video fikri. Dersin ki abi şöyle bir video fikri var aklımda. Sence nasıl dersin falan filan, ben de onu çekerim. Ya da dersin ki ya ben bunu yapamadım. Ee, gösterir misin bize nasıl yapılacağını falan filan. Ben de zaten hemen direkt anında onun videosunu çekerim yani. Sizlere yardımcı olmak için ben buradayım zaten. De bu niye hala kötü veriyor? Gift bir diyor. Yani yüzde otuz beş gereksiz bir şey. Daha da yükseltmek varken niye böyle uğraşalım ki? Agility yüzde yirmi. Yok, gerek yok. Hadi bakayım güzel bir şey gelsin bana. Charm geldi. Ee, Charm istemiyorum ya. Charm istemiyorum. Charm olmasın. Heh, bak Chest Breaker üç geldi. Chest Breaker üç geldi. Bu benim işime yarar abicim. Chest Breaker üç. Benim burada başka şeylerim var mıydı? Bak bu bonustu. Zaten benim takabildiğim maksimum sekiz tane. Şunu, e, şuradan hangisini çıkartacağım? Zaten Super Teamwork'lerin hepsi. Strange Beer, tamam. Chest Breaker, Gifts üç, Charm. Bunların hepsi benim çok işime yarıyor arkadaşlar. Yani sizler de aynı şekilde yaparak petlerinizin gücünü daha fazla bir şekilde vurmanızı ve daha fazla kazanmanızı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim şu an ki şeylerim, petlerim bu şekilde. En iyileri bu olduğu için bunları kullanıyorum.
Ee, şu M iki prototype'ını da aynı şekilde bunları yükseltip Rainbow'a basacağım. Ondan sonra da onları da güzel bir şekilde üç milyonluk yapacağım. Onu da zaten videosunu çekeceğim yakında arkadaşlar. Haberiniz olsun. Beklemede kalın, takipte kalın. Nasıl yapacağımı her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli arkadaşlar. Siz diyorsunuz ki ya abi alt tarafı abonedir falan filandır. Hayır arkadaşlar, çok önemli bunlar yani. Benim için daha doğrusu çok önemli. Çünkü bunlar olmadan kanalımız büyümüyor arkadaşlar. Yani video izliyorsunuz ama kimse abone olmuyor ya. Gördüm. Yani yüzde doksan sekiz oranda herkes izlemiş ama hiçbiri abone olmamış. Abone olan kişi sayısı elli ya da yetmiş. Yani videoyu izleyen kişi sayısı dokuz bin. Yani saçmalık bu lütfen arkadaşlar. Alt tarafı bir abone olacaksınız ya. O kadar izliyorsunuz. Yani beni seviyorsunuzdur umarım yani. O yüzden izliyorsunuzdur. Bir de ayrıca de bilgilendirdiğimi de düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eğer böyle videoların daha devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar hemen kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra güzel bir şekilde videoya like atıp güzel bir de yorum yapmayı unutmayın. Ve arkadaşlar video fikriniz varsa da yorumlara kesinlikle yazabilirsiniz. Tüm yorumları okuyup kalp bırakıyorum arkadaşlar. Ee, ve Discord sunucumuza da hala katılmadıysanız Discord sunucumuza da kesinlikle katılmayı unutmayın. Bedava petler dağıtıyoruz orada da aynı şekilde. Ve ayrıca de Roblox grubuma katılarak da arkadaşlar bedava Robux kazanabilirsiniz. Tüm videolarımı takip ederek aynı şekilde yine bedava Robux kazanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çıkarken abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.